Aynı anda iki süper maç. Neredeyse her sene Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale geldiğimizde aynı anda ekrandaki gibi iki büyük maç oluyor ve birini seçmek durumunda kalıyoruz. Hatta seneye gelecek yeni formatla birlikte aynı anda olan büyük maç sayısı daha fazla olacak ve seçmemiz gerçekten zorlaşacak. Peki UEFA neden inatla aynı günü aynı saatte büyük maçlar koyuyor? Bu onlar için de kötü değil mi? Bu soruların net bir cevabı yok ama detaylı bir araştırma yaptım ve cevaplandırmaya çalışacağım. Siz Real Madrid Manchester City mi yoksa Arsenal Bayern Münih mi? Hangi eşleşmeyi takip ettiğinizi aşağıda yorumlarınızı yazarken ben de başlayayım. Özellikle çok eskiden beri ulusal lig maçları cumartesi pazar oynanıyor. Çünkü eskiden futbol o kadar profesyonel değilken insanlar hafta içi çalışıp hafta sonu maçları oynuyordu. Oynamayanlar da izlemeye geliyordu. Bu gelenek devam ederken Avrupa'yı kapsayan bir turnuva planı ortaya çıktı. Özellikle fikir Fransızlardan geldi. L'Equipe gazetesi ne amaçlıyordu diye merak ediyorsanız hafta sonu zaten spor sayesinde çok fazla satış yapıyoruz. Hafta içi de satışlarımızı arttıracak bir turnuva olsa güzel olur diye düşünmüşler. Ve bununla birlikte ilk yıllarda arada hafta sonu maçlar da oynansa da çok uzun zamandır Avrupa maçları biliyorsunuz sadece hafta içi oynanıyor. Bir tek Şampiyonlar Ligi finali hariç. UEFA bu konuda o kadar katı ki 2021 yılında Avrupa Süper Ligi planı çıktığında onlar böyle çok maçlı hafta sonuna kapsayacak maçlar yapmayı planladığında Şampiyonlar Ligi için yeni formatını açıklayan UEFA özellikle liglere zarar vermeyeceğini ve hafta içi fikstürüne sadık kalacağını açıklamıştı. Normal fikstüre ek gelecek olan iki maçla birlikte fikstür birazcık daha sıkışacak ve iki maç Ocak ayında oynanacak, o kısma sonunda değineceğim. Yani hafta içi oynanmasının nedeni olarak 2-3 günlük bir sportif dinlenme, aynı zamanda seyahat süresi olarak alabiliriz. Ama ekonomik kısmından bakarsak da hafta içi insanlar sadece film ve diziye daha çok zaman ayırırken, çünkü çalıştıkları için dışarı çıkmaları zorlaşırken hafta sonu bütün bir gün boş olduğu için her şeyi yapma ihtimalleri var. Yani futbol izleyicisinin hafta sonu daha fazla seçeneği olacağı için, gidip dışarıda sosyalleşmeyi seçebileceği için hafta içi aslında Şampiyonlar Ligi'ni bir yandan da özel kılıyor. Tabii ben özel diyorum ama bu özellik konusu tabii ki her takım için ya da her taraftar için aynı değil. Tabii ki en büyük takımların maçlarını izlemek için çoğu insan Şampiyonlar Ligi'ni daha fazla önemsiyor. Ama tarihsel olarak gelen lokal rekabetleri de unutmamak gerekiyor. Örneğin 98 yılında Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ni kazanmasına rağmen ligde Barcelona'yı deviremediği için hocasını kovmuştu. Yani bazen rakip takımı yenmek bir kupadan daha değerli olabiliyor taraftarlar için. O yüzden de UEFA bunlara saygı duymuş ve hafta içi fikstürünü tercih etmiş gibi duruyor. Sonuç olarak ulusal ligler olmazsa Şampiyonlar Ligi'ne kimin geleceği de zaten belli olmaz. O yüzden yerel ligler çok önemli ama yine de baktığınız zaman aslında şöyle bir mantık da var. UEFA Avrupa turnuvalarının olduğu haftalarda en üst liglerin maç oynamasına izin vermiyor. Dolayısıyla o günlerde futbol anlamında tek seçenek ve en iyi seçenek oluyorlar. Sadece İngiltere'de biraz istisna olabiliyor. Çok yoğun fikstür nedeniyle bazen büyük takımların maçları hafta içine kayabiliyor. Orada bir istisna gösteriyorlar. Ama onun dışında final haricinde bütün maçlar hafta içi oynandığı için neredeyse tek seçenek oluyorlar ve kendilerini izletiyorlar. Finalin cumartesi olmasının en büyük sebebi de sezonun artık son maçı oluyor ve bütün sezonu bitirecek maç oluyor.
Tüm ligler bittikten bir hafta sonra oynanıyor ki herkes o maçı izlesin. Zaten o zamana kadar bir sonraki sezon katılacak katılımcılar da belli oluyor ve sezonu bu şekilde noktalıyoruz. Tabi hafta içi olmasının yanında gece olması da bayağı özellikle ülkemizde sorun çıkarıyor. Merkez Avrupa saat dilimine göre akşam saat 8'de oynansa da yaz aylarında bizde 10'da, kış aylarında da yaz saati uygulamasından çıktığımız için maçlar 11'de başlıyor, gece 1'de bitiyor. Ama bunların da mantıklı bir sebebi var tabii ki UEFA için. İnsanlar iş günü işten çıkıp yemeğini yiyip stadyuma rahat bir şekilde gidebilsin diye aslında bu kadar geç oluyor maçlar. Saatlerde de genellikle zaten lokal saat baz alınıyor. Örneğin bizim gibi Avrupa'nın daha doğusunda kalan ülkelerde 19.45 lokal saatinde maçlar oynanabiliyor. Çünkü hava zaten kararmış ve insanlar rahatça stadyuma geçebiliyor oluyor. Eskiden tek seans biliyorsunuz 21.45'te özellikle Şampiyonlar Ligi'nde. Şimdilik maçların çok geç bitmemesi ve iki seans izleyebilmemiz için 19.45 seansı eklenmesi güzel oldu ama Şampiyonlar Ligi eleme turlarına geldiğimizde sadece 22 seans var ve bu da büyük bir sorun doğuruyor. Aynı anda çok iyi maçlar olabiliyor. Tabi bu kadar geç saatlerde maçların olmasının diğer sebebi de Global Lig. Örneğin bize göre 10'da başlayan maç Amerika'nın en batısında bile öğle saatlerine doğru geldiği için onlar bile rahatlıkla izleyebiliyor maçları. Ve bunları sürekli olarak aynı saate koyarak aslında insanlarda bir alışkanlık yaratmaya amaçlıyorlar. Ve maçların aslında gece olmasının çok iyi bir pazarlama kısmı da var. Şampiyonlar Ligi logolarına, Şampiyonlar Ligi'nin yayınladığı videolara baktığınız zaman hep gece temasını görüyorsunuz. Özellikle aşağıdaki parlak yeşil ve üzerindeki koyu lacivertle birlikte parlak futbolcuların sahnesinin geceyle birleşmesini çok güzel bir şekilde bizim aslında beynimize yavaş yavaş işliyorlar. Yine tasarımsal anlamda Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde de siyah rengini tercih etmelerinin sebebi bu gece duygusunu vermek. Görsel anlamda da zaten maçı izlerken gece olması ve stadyum ışıklarıyla zeminin aydınlatılması bence zaten çok daha güzel bir atmosfer yaratıyor. Eğer hafta içi hani iş bile olmasa saat 5'e bu maçları koysalar bu görselliği yakalayamazlar. Aynı zamanda bu onların elit böyle en iyi turnuva imajını da zedeleyebilir. O yüzden de yeni gelen 19.45 seansında özellikle lokal olarak da havası kararmış yerleri tercih etmeye çalışıyorlar. Aksi halde bazen görüyorum gerçekten gündüz Şampiyonlar Ligi maçı bana çok garip geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama eninde sonunda en iyi oyuncuları en iyi stadyumlarda ve atmosferlerde en rekabetçi maçlarla pazarlamaya çalışıyorlar. Hatta maça dair prosedürler bile çok komplike ve kapsamlı. Biliyorsunuz her maç aynı anda başlıyor. Görsel kaliteyi de eşit şekilde sunmak için bütün ülkelere uygulanması gereken bir prosedür listesi veriliyor. Dilerseniz internet sitelerinden bakabilirsiniz ama bütün Şampiyonlar Ligi maçlarında benzer kaliteyi görmenizin sebebi de bunlar. Ama tabii ki sadece Şampiyonlar Ligi'nde değil, hafta içinde herhangi bir lig maçı olduğunda bile bizde de saat 8'de başlıyor maçlar. Yine Premier Lig'de de 8-9 civarında başlıyor ki herkes stadyuma ya da nerede izleyecekse oraya gidip zamanında izleyebilsin. Yani aksi halde bir Şampiyonlar Ligi maçında Covid dönemi ve Ukrayna takımlarını hariç tutarak söylüyorum, stadyumda boşluklar görmeyi ben hayal bile edemiyorum gerçekten. Aynı zamanda takımların da psikolojik ve fiziksel olarak da hazırlanması açısından daha geç olması daha iyi oluyor.
Ve biz seyircilerin de sabahtan akşama kadar heyecanı gitgide gitgide artıyor ve o hype'ı yaratmayı başarıyorlar. Ama playoff öncesi ön eleme maçları buna dahil değil. Orada ev sahibi takım bir saat belirliyor. UEFA onaylarsa o saatte maçlar oynanıyor. Zaten garip saatlerde ve garip kanallarda maçları görüyorsunuz ön elemelerde. Peki grupları anladık. Çok fazla maç var. Aynı anda maç olması gerekiyor ama eleme aşamasında neden böyle oluyor diye merak ediyorsanız o kısma gelirken bir aboneliğinizi alabilirsem sevinirim. Avrupa Şampiyonası'nda efsane içerikler gelecek. Aslında az önce bahsettiğim gibi atmosferi verebilmek için aynı saatte yapıyorlar diyebilirim. Şöyle ki farklı liglerin de farklı yayın stratejileri olduğunu görüyoruz. Örneğin Süper Lig'de bütün maçları izleyebilelim diye bütün maçlar farklı saatlerde oluyor ve en zirve maçlar genellikle akşam saatinde oluyor. Ama genel izleyici daha çok en iyi maçı, yani akşamki maçı izliyor ve çok da böyle gün içinde olan maçları izlemiyor bizde. Yani strateji çok da işe yaramıyor gibi. Premier Lig ise çok uç bir örnek. Çünkü cumartesi günü belli bir saati komple kapatıp 4-5 tane maç koyuyorlar ve bu maçların çoğunu lokal olarak yayınlamıyorlar. Bu sayede taraftarların maçı izlemek için stadyuma gitmesi amaçlanıyor ve böylece de zaten biliyorsunuz Premier Lig en yüksek seyirci katılımının olduğu liglerden bir tanesi. Tabii ki biz fiziksel olarak stadyuma gidemeyeceğimiz için ülke dışına her maçı yayınlıyorlar. Bundesliga ve La Liga ise daha çok uluslararası bir yayın stratejisi izliyor. Bundesliga Asya'da Japonya, Güney Kore gibi ülkelere hedeflediği için oranın saatlerine uygun şekilde hafta sonu daha öğle saatlerinde maçları oynuyor. Ama garip olan ise cuma akşamına çok fazla büyük maç koyduklarını görebiliyoruz. Bunun sebebi ise diğer liglerdeki büyük maçlarla hafta sonu çakışmayıp cuma günü tek önemli maç haline gelmek. La Liga ise biraz daha bize benziyor ve bütün maçlar izlenilebilecek şekilde planlıyorlar. Özellikle büyük takımların Avrupa'da maçı yoksa genellikle akşam saatinde oynuyorlar ve bu akşam saati genellikle çok geç oluyor. Çünkü hem İspanyolların yeme alışkanlığı zaten geç ve insanlar yiyip stadyuma gidebilsin diye, hem de Güney Amerika marketini hedefledikleri için Güney Amerika'da daha öğle saatlerine gelebilsin diye maçları geçe koyuyorlar. Bu noktada da Şampiyonlar Ligi'nin stratejisi aslında bu bahsettiğim her şeyin bir birleşimi. Alışkanlık sağlamak, kaliteli yayın vermek ve herkesi maçın başına oturtabilmek istiyorlar. Ama özellikle çeyrek finalde 4 tane izlenebilecek çok iyi maç varken bunları ayrı saatlere koymak yerine aynı saatlere koyuyorlar. Bu senede ekrandaki maçlar aynı güne aynı saate geldiği için bayağı tepki olmuştu. Burada gördüğüm genel fikir şu. Genel bir futbol izleyicisini zaten 2 saat bile ekranda tutmak zorlaşmışken üst üste iki maçın olduğu 4-5 saatlik bir futbol şöleni aslında sandığımız kadar insanları tutabilecek seviyede değil şu anda. O yüzden daha çok maç verip düşen bir izlenme eğrisine sahip olmak yerine insanlara seçenek veriyorlar ve o 2 saati herkes dolu dolu sadece futbolla yaşıyor. Ve o akşam sadece Şampiyonlar Ligi konuşuluyor. Özellikle ilk maçlara bakarsanız çeyrek finaldeki dediğimi anlayacaksınız. Tabi bunun yanında bu sezon özelinde maçların günü değiştirilemez miydi diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak her sene UEFA'ya takım gönderen federasyonlar UEFA'ya aynı zamanda aynı gün oynamaması gereken takımlar listesi veriyor ve yine UEFA'nın da kendi bir sistemi var. Örneğin aynı şehirden iki takım varsa ve bu takımların stadyumları arasındaki uzaklık 50 kilometreden azsa ya da aynı stadyumda maç yapıyorlarsa aynı gün oynayamıyorlar. Hatta bazen arka arkaya günlerde bile oynayamıyorlar. Bu yüzden bu seneki çeyrek final özelinde Atletico ile Real aynı şehrin takımı olduğu için aynı gün oynayamıyordu. Ki zaten biri bir hafta içeride oynarken diğeri diğer hafta içeride oynuyor.
Bunun sebebi de şehirdeki güvenliği otoritelerin rahat bir şekilde sağlayabilmesi. Çünkü bir maç için 1000 tane polis tutuyorsanız ertesi gün yine 1000 tane polisi akşam mesaisine getirmek çok da mantıklı olmuyor yani. Aynı şekilde bu olay zaten ta grup kuralları çekilirken bile planlanıyor. O yüzden Atletico ile Real Madrid'in aynı gün maç oynadığını görmezsiniz. Yine Real Madrid'in bir diğer çapraz takımı da Barcelona. Yani muhtemelen İspanyol Federasyonu da onların aynı gün oynamasını istemediği için, ki Şampiyonlar Ligi de mantık olarak istemeyecektir. Çünkü ikisinin de garanti izleyicisi var. Aynı güne Real Madrid ve Barcelona maçı koymuyorlar. Bu nedenle Real Madrid City ve Bayern Arsenal maçları birbirine çakışmış durumda kalmış. Zaten Bayern tarafına baktığımızda da gruplar belirlenirken Dortmund'la Bayern de karşı taraftaydı. Onlar da aynı gün oynayamıyordu. Muhtemelen Almanlar da güvenlik açısından o iki takımın birlikte oynamasını istememiştir ve UEFA da bu şekilde fikstürü düzenlemiştir. Zaten bu konuya çok güzel bir örnek daha geçen sene yaşandı. Çeyrek final kurallarında Inter'le Milan'ın maçı aynı güne denk geldi. Maçları bir gün arayla oynasalar, salı çarşamba oynasalar bile sorun oluyordu. Çünkü İtalya'daki yerel otorite iki maç arasında en az 24 saat olması gerektiğini söylüyor. Bu yüzden de önceki senenin lig şampiyonu Milan olduğu için Milan'ın maçını sabit tutmuşlar. Yani Milan ilk maçı içeride oynamış, Inter'in maçını da bir sonraki haftaya almışlar. Yani fikstürü ters döndürmüşler. Zaten biliyorsunuz ki iki takım aynı stadyumu kullandığı için iki gün üst üste aynı stadyumda maç oynamak da çok mantıklı olmayacaktı. Şimdi esas soru bence yeni formatta neler olacağı üstüne. Çünkü lig aşamasında 36 takım, yani her maç haftasında 18 maç olacak ve daha çok aynı anda maç olacak. Üstelik maçların kalitesi artsın diye büyük isimli takımların maçlarını arttırdılar biliyorsunuz. Ve daha çok birinci, ikinci torba takımlarının kapışmasıyla aynı anda daha fazla büyük maç olacak. Yine bir karar vermek zorunda kalacağız. Bununla birlikte maç sayısı 8'e çıktığı için yeni gelen iki maç Ocak ayında olacak. Ocak ayında normalde yerel kupalar olurdu ve bu yerel ligler için bir sıkıntı yaratabilir fikstür anlamında. Aynı zamanda kış ayını UEFA genelde pas geçerken şimdi kış ayında karda kıyamette çok fazla maç olabilir. Bunun da iyi planlanması gerekiyor. UEFA'nın soğuk ülkeler olarak belirlediği bir liste var. Oralarda biliyorsunuz Aralık ayında bile maç oynatmıyor normalde. O yüzden bu garip formatta bazı takımların ilk 5 maçının 4'ünü içeride oynaması gerekebilir. Sırf kara, kışa, kıyamete kalmamak için. Yine maçlar transfer dönemine kaldığı için yeni oyuncular oynayabilecek mi gibi bir soru olabilir kafanızda. Ama lig aşaması bitmeden yeni oyuncular kadroya katılamıyor. Bu da transferlerde büyük bir çıkmaz yaratacaktır. Çünkü hala iki Avrupa maçı varken bazı oyuncularını göndermek istemeyebilir takımlar ve orada gerçekten bir kaos yaşanacak bence kışın. Ama transfer dönemi bittikten sonra eleme maçları için yeni kadrolarını bildirebilecekler. Fikstür anlamında en enteresan olay ise Avrupa haftası aslında 10'a çıktı. Bunların birinde 17-19 Eylül arası 3 gün boyunca Şampiyonlar Ligi olacak. Yani 3 gün boyunca daha fazla maç izleyebileceğiz. Buradaki çakışmalar daha az olacak. 25-26 Eylül tarihlerinde ise sadece Avrupa Ligi maçları olacak 2 gün boyunca. 19 Aralık'ta ise sadece Konferans Ligi maçları olacak ki zaten Konferans Ligi 6 maçlı olacak ve onların son maçı olacak. Dolayısıyla bütün maçlar aynı gün aynı saatte olacak. Çünkü lig sistemi biliyorsunuz ve takımlar bayağı yakın olacak birbirine. Yani burada bile böyle bir karar aldıklarına göre ben bu saat sorunu çözmeye dair bir şey yapacaklarını düşünmüyorum. Bu yeni formatı da daha çok maç, daha çok para için yapıp yine aynı Maçları vererek daha çok maç izlememizi engellemeleri biraz garip bence. Ama belli ki UEFA yine de gelirlerini arttırmayı başarmış ve ben de burada yeni UEFA gelir dağılımını anlatmıştım. Bakalım seneye takımlarımız ne kadar kazanacak, birlikte hesaplayalım.